Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz ve sizlerden gelen soruları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım, önceki videolarımızda iki bin yirmi E K P S S hangi bölüm kaç puanla atanır orta öğrenim alanını ele almıştık. Şimdi ise ön lisans bölümünü ele alacağız. Puanlarımızı aldık, ön lisans bölümünden mezun olduk. Hangi alanlarda tercih yapabiliriz? Kadrolar ne durumda? Atanabilmemiz için kaç puan almamız gerekiyor? Bir öngörüde bulunacağız. Öncelikli olarak şunu belirtmem gerekiyor ki kılavuz henüz yayınlanmadı. Yayınlandığı an kanalımızdan sizlere bilgi vereceğim. Tercihlerimizi nereden nasıl yapmamız gerekiyor? Açıkta kalmamamız için hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konular üzerinde duracağız. İlgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ön lisans alanında iki bin on dokuz yılına baktığımız zaman hangi bölümlerde atamalar gerçekleştirildi? En küçük ve en büyük puanımız nedir? Bu konulardan bahsedeceğim. Daha sonra sizlerle birlikte genel bir inceleme yaptıktan sonra iki bin yirmi yılı için bir öngörüde bulunabiliriz. Almış olduğumuz puanları kendi içerisinde değerlendirebiliriz. Bölümlere baktığımız zaman santral memuru, veri hazırlama kontrol işletmeni, memur alımı gerçekleştirildi, sekreter, bilgisayar işletmeni, tekniker, şoför, imam hatip, Kur'an kursu öğreticisi, müezzin, yönetim görevlisi, veznedar, personel veri hazırlama kontrol işletmeni, emlak teknikeri, sağlık teknikeri, zabıt katibi, tahsildar ve satın alma memuru bölümlerinde atamalar gerçekleştirildi. Sizlerin bu alana başvuru yapabilmeniz için ilgili bölümlerin yeterliliğine sahip olmanız gerekiyor. Ayrıca ön lisans puanına sahip olmanız gerekiyor. Orta öğrenimden mezun olan bir arkadaşımız ön lisans alanında kesinlikle başvuruda bulunamaz. Bazı alanlarda sadece mezun olmanız yeterli oluyor. Bölüm şartı aranmıyor. Bu konularda nitelik kodlarında yazıyor arkadaşlar. Mesela bir memur alımına başvuru yaptığınızda herhangi bir bölümden mezun olmanız gerekmiyor. Ön lisans bölümünden mezun olmanız tercih yapabilmeniz için sizler için yeterli oluyor. Bu konular hakkında kılavuz yayınlandığı zaman bilgi sahibi olabiliriz. Atama yapılan alanlardaki en düşük ve en yüksek puanlara bakacak olursak santral memuru en düşük puanımız yetmiş yedi, en yüksek puanımız seksen. Veri hazırlama kontrol işletmenine baktığımız zaman en düşük puanımız yetmiş sekiz ve en yüksek puanımız doksan bir olarak belirlenmiş. Söylemiş olduğum gibi atama sayısı fazla olduğu için puanımız düşecektir. Atama sayıları ne kadar az olursa puanımız da o kadar yüksek kapatıyor arkadaşlar. Memur alımlarına baktığımız zaman en düşük puanımız yetmiş dokuz, en yüksek puanımız da doksan bir. Sekreter alımında en düşük puanımız yetmiş sekiz ve en yüksek puanımız da yetmiş dokuz olarak kapatmış. Bilgisayar işletmenliği alanında en düşük puanımız yetmiş sekiz, en yüksek puanımız yetmiş dokuz. Tekniker alımına baktığımız zaman en düşük puanımız yetmiş beş, en yüksek puanımız doksan. Şoför alımında genel anlamda yetmiş altı puanla kapattığını söyleyebiliriz. İmam Hatip, Kur'an kursu öğreticisi ve müezzin alımlarına baktığımız zaman bazı yerlerde puan belirtilmemiş arkadaşlar.
İmam Hatip alanında en düşük puanı altmış üç olarak değerlendirebiliriz. Kur'an kursu öğreticisinde puanımız elli dokuza kadar düşmüş ve en yüksek puanımız yetmiş iki olarak belirlenmiş. Müezzin alımında söylemiş olduğum gibi bazı yerlerde puan belirtilmemiş ve en yüksek puan yetmiş üç olarak belirlenmiş. İmam Hatip Kur'an kursu öğreticisi müezzin alımlarında İmam Hatip mezunu olmanız gerekiyor. Ayrıca bazı alanlarda hafızlık belgesi isteyebilir. Başvuru yapabilmeniz için bölümlerde istenilen belgelere de sahip olmanız gerekiyor. Anadolu Lisesi mezunuyum. İmam Hatip alımına başvuru yapabilir miyim? Hayır arkadaşlar, başvuru yapamıyoruz. Söylemiş olduğum gibi ilgili bölümden mezun olmanız gerekiyor. İlgili okul düzeyinden mezun olmanız gerekiyor. Yönetim görevlisine baktığımız zaman en düşük puanımız yetmiş, en yüksek puanımız ise yetmiş altı olarak belirlenmiş. Veznedar alımında genel anlamda seksen puan diyebiliriz. Personel veri hazırlama kontrol işletmeninde en yüksek puanımız seksen. Emlak teknikerliğine baktığımız zaman en yüksek puanımız yetmiş sekiz. Sağlık teknikeri yüksek kapatmış arkadaşlar, en yüksek doksan beş puan alarak atama gerçekleştirilmiş. Zabıt katipliği alanında en düşük atamamız yetmiş yedi ve en yüksek puanımız da seksen beş olarak belirleniyor. Tahsildar alımında genel anlamda yetmiş dokuz puan belirleyici. Aynı şekilde satın alma memuru da yetmiş dokuz puanla atanmış. Ön lisans alanında iki bin on dokuz yılında bu alanlarda atamalar gerçekleştirilmiş. Almış olduğumuz puanları değerlendirebilmemiz için kontenjan sayımızın yüksek olması belirleyici olacaktır. Bazı arkadaşlarımız almış oldukları seksen beş puanla bile atanamayabilirler. Kontenjanlar bu konuda bizleri zorlamaktadır. Şimdi genel anlamda bakacak olsak santral memuru alımlarında söylemiş olduğumuz gibi en düşük puanımız yetmiş yedi olarak belirleniyor. Ön lisans alanında iki bin on dokuz yılındaki atamalarda Kur'an kursu öğreticisi, İmam Hatip ve müezzin kayyım alımlarındaki puanların düşük olduğunu görüyoruz. En fazla atamanın da veri hazırlama kontrol işletmeni bölümünden olduğunu görüyoruz. Puanımız yetmiş sekizlere kadar düşmüş. Tercih yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar var arkadaşlar. Bu durumda yetmiş sekiz alan arkadaşımızın atanması gerekiyor. Fakat seksen alan arkadaşım atanamayabilir. Bu da tercih hatasından kaynaklanıyor olabilir. Bu noktalara değineceğiz. Aklınızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağız. Kılavuzun yayınlanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Kılavuz yayınlandığı zaman gerekli bilgileri sizlerle paylaşacağız. Örnek bir tercih listesi oluşturacağız. Sizlere gerekli bilgileri vermeye çalışacağız. Çevrenizde E K P S S sınavına giren varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Çünkü kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında sizleri haberdar etmeye çalışıyoruz. Ayrıca kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşıyoruz. Alım sonuçlarımız açıklandığı anda gerekli bilgileri sizlerle paylaşarak bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Eğitim kanalı olduğumuz için burslardan, tablet yardımlarından, ücretsiz internet başvurularından sizleri haberdar etmeye çalışıyoruz. Eğitime dair aklınıza takılan her türlü soruya ve sorunlara cevap vermeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olarak, bildirimleri aktifleştirerek ve sosyal medya hesaplarınızdan videolarımızı paylaşarak sesimizin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Facebook ve Instagram hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.